Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayamayacağımız kadar çok nimetlerle nimetlendiren ve nimetlerin en şereflisi İslam ile şereflendiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Örneğimiz, önderimiz, Peygamberimize, aline, eshabına, etbaına da sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbimizin rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir sohbetimizde daha sizlerle beraberiz. Yüce Mevlamızdan bu sohbetimizin feyizli, verimli geçmesini temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, her zaman yaptığımız gibi öncelikle suremiz hakkında genel bilgiler vererek başlayalım. KEVSER suresi Mekke döneminde inmiştir. Medine döneminde indiğine dair de görüşler vardır. Kur'an'daki sıralamada yüz sekizinci iniş sırasına göre on beşinci suredir. Sure adını birinci ayette geçen çok hayır, bereket demek olan ve aynı zamanda cennette Hazreti Peygamberimize mahsus bir havuzun adı da olan Kevser kelimesinden almıştır. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir. Suremizde Hazreti Peygamber'e dünya ve ahirette verilen nimetlerden bahsedilmekte, kendisine Allah'a kulluk etmesi ve kurban kesmesi emredilmektedir. Ayrıca Peygamberimize düşmanlık edenler kınanmaktadır. Değerli kardeşlerim, bu genel bilgileri verdikten sonra şimdi suremizi Davut Kaya hocamızdan dinleyelim ve arkasından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
Değerli kardeşlerim, suremizi dinledik. KEVSER suresinin şöyle bir tarihi arka plana baktığımız zaman sebebi nüzul olarak, yani iniş sebebi olarak Hazreti Peygamberimizin erkek çocuklarının vefatından sonra bazı müşriklerin Peygamber Efendimiz'e hakaret etmek amacıyla soyu kesik olan anlamına gelen ebter ifadesini kullanmalarını görüyoruz. Müşrikler burada psikolojik harp yapıyorlar. Yani tek bir amaçları var. Peygamber Efendimizin ve Müslümanların moralini bozmak. Onların İslam davası uğrundaki o büyük mücadelelerini sekteye uğratmak, zaafa uğratmak. Bunu Kur'an-ı Kerim'in ilk inen sureleri olan Alak ve Müddessir surelerinin o ilk inen ayetlerinden sonra vahyin bir müddet kesilmesi esnasında gördük. Müşrikler ne yaptılar? Hemen bunu kendilerince fırsata çevirerek Rabbi Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem terk etti diyerek bir dedikodu yaydılar. Burada da amaçları Peygamber Efendimizin ve Müslümanların morallerini bozmaktı. Rabbimiz hemen sonrasında inen Duha suresinde Peygamber Efendimiz'i terk etmediğini, ona darılmadığını çok açık bir şekilde ortaya koymuştur. Hatta Peygamber Efendimiz'e onu yetim bulup barındırdığı gibi, ona doğru yolu gösterdiği gibi, fakir bulup, bulup zengin kıldığı gibi وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى buyurarak, yani Rabbin sana mutlaka lütuflarda bulunacak ve sen de memnun olacaksın ayeti kerimesiyle ona, Efendimiz'e daha büyük lütuflarda bulunacağını ortaya koymuştur. Hemen sonrasında gelen İnşirah suresinde yine Peygamber Efendimizin belini büken yükü giderdiğini ve Peygamber Efendimizin şanını yücelttiğini Onun karşılaşmış olduğu zorlukların karşısında her bir zorlukla beraber bir kolaylığın olduğunu ifade buyurarak İslam davası uğrunda mücadeleye kararlılıkla devam etmesini ve yalnız kendisine rağbet etmesini emretmiştir. Kıymetli kardeşlerim, gerek Duha suresi olsun, gerekse İnşirah suresi olsun ve gerekse işte şu an açıklamaya çalıştığımız KEVSER suresi olsun. Bu sureler Peygamber Efendimizin ve onun şahsında Müslümanların kuvve-i maneviyelerini yükseltmiştir. Yani onlara büyük bir azim ve kararlılık vermiştir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimede geçen Kevser kavramıyla ilgili olarak müfessirlerimiz birçok yorum yapmışlar. Şimdi sizlerle bu yorumlardan bazılarını paylaşmak istiyorum. Kevser'in ne olabileceğine dair yapılan bu yorumlardan bazıları şunlar. Kur'an-ı Kerim, Kur'an'la ilgili ilimler, mümine dini hayatında tanınan kolaylıklar, peygamberlik, Rabbimiz tarafından peygamberimize verilecek olan övülmüş makam anlamına gelen makamı Mahmud, Hazreti Peygamber'in nesli, ashabının ve ümmetinin çokluğu, duasının kabul olması, şanının yüceliği, başkasını kendisine tercih etme, kalbin nuru, şefaat, mucizeler, kelime-i tevhid, din konusundaki bilgi, beş vakit namaz, İslam dini, çok hayır, bitip tükenmez iyilik gibi yorumlar yapılmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde Kevser'in ne olduğunu bizlere açıklıyor. Bir gün sahabesine Kevser nedir bilir misiniz diye soruyor. Ve arkasından kendileri cevaplıyorlar. O cennette bana verilmiş nehirdir. O nehrin üzerinde çok hayır vardır. Yine o nehrin üzerinde havuz vardır. Yani tam Türkçe olarak söyleyecek olursak havuz vardır. O nehrin üzerinde havuz vardır.
Kıymetli kardeşlerim, bu nehrin, havuzun suyuyla ilgili olarak Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde bu nehrin suyunun sütten daha beyaz olduğunu, kokusunun miskten daha hoş olduğunu ve bu sudan içenlerin bir daha susamayacağını bizlere bildiriyor. Buradan tabi Efendimizin Kevser'in cennette kendisine verilmiş bir nehir olduğunu açıklaması veyahut da bir havuz olduğunu açıklaması şuna engel değildir. Rabbimiz tarafından Peygamber Efendimiz'e verilmiş olan ve onun şahsında Müslümanlara verilmiş olan bütün nimetleri Kevser kavramı içerisinde toplayabiliriz. Ve o zaman şöyle bir mana verebiliriz bu ayete. Bismillah. İnna a'taynâkel kevser. Şüphesiz biz sana bitip tükenmez nimetler verdik. Yani bitmek bilmeyen sınırsız nimetler verdik şeklinde söyleyebiliriz, söyleyebiliriz. Veya şüphesiz biz sana çok hayır verdik. Yine aynı manaya e, gelir aziz kardeşlerim şeklinde ayeti kerimeye mana verebiliriz. Bunu verdiğimiz zaman aslında Efendimizin açıklaması olan e, o e, Kevser ırmağı veya o havuz e, da içine alacak şekilde Efendimiz'e ve onun şahsında Müslümanlara verilmiş olan bütün nimetleri içerisine ne yapıyor? Alıyor kıymetli kardeşlerim. Fesalli li rabbike venhar. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Burada Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kendisine vermiş olduğu bunca nimetler karşısında bir şükür ifadesi olarak yalnız ve yalnız kendisi için namaz kılmasını ve kurban kesmesini Peygamber Efendimiz'den istemektedir. Ve tabii ki Peygamber Efendimiz'in şahsında bütün Müslümanlardan. Burada geçen namaz kıl ifadesi ile ilgili olarak işte acaba bu beş vakit namaz mı, yoksa bayram namazı mı, yoksa genel anlamda namaz mı, veyahut da bütün ibadetleri içerisine alan bir kavram mı olup olmadığı noktasında farklı değerlendirmeler yapılmış. Yine kurban kes ifadesiyle ilgili olarak da vacip kurban mı, sünnet kurban mı, nafile kurban mı e, noktasında farklı değerlendirmeler yapılmış. Yani biz burada esasında e, namaz kıl emriyle ilgili olarak genel anlamda namaz desek veyahut işte genel anlamda ibadet desek, e, kurban emriyle ilgili olarak da yine genel anlamda, yani bütün hepsini içerisine alacak şekilde kurban desek e, daha maksada uygun düşmüş e, olur kıymetli kardeşlerim. O halde Rabbin için namaz kıl, yani bütün ibadetlerini Rabbin için yap, Rabbinin rızasını kazanmak için yap ve kesmiş olduğun bütün kurbanları da Allah'ın rızasını kazanmak için kes. Bismillah. Len yenâlallâhe luhumuha ve lâ dimâuha velakin yenâluhu takva minkum ila ahiril ayet. Sizin kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan ancak sizin takvanızdır. Buyurduğu üzere Rabbimize, Rabbimizin rızasını kazanmak işte o bizim takvalı olmamızın bir sonucu olacaktır. Muhterem kardeşlerim, tabi burada şunu da ifade etmemiz lazım. Surenin indiği zamanda müşrikler putlar için, yani ibadetlerini putlar için yapıyorlar. Putlara tazimle bulunuyorlar ve kesmiş oldukları kurbanları da yine putlar için kesiyorlar. Yani bu tarihi hakikati de burada ifade etmemiz lazım. Ve onun için işte Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsında Müslümanlara müşriklerin böyle yaptığı, yani putlar için kurban kestiği, putlara tazimde bulunduğu bir noktada Rabbimizin, Peygamberimizden ve onun şahsında biz Müslümanlardan e, namazlarımızı yalnız ve yalnız, ibadetlerimizi genel anlamda yalnız ve yalnız kendi rızası için e, yapmamızı istemesi, e, kesilen kurbanları yine yalnız ve yalnız kendi rızasını kazanmak için kesmemizi istemesi bu anlamda manidar, anlamlıdır. İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim.
Şüphesiz asıl soyu kesik olan sana karşı nefret duyandır, kin besleyendir. Değerli kardeşlerim, az önce ifade etmiştim. Mekkeli müşriklerden bazıları Peygamber Efendimizin erkek çocuklarının vefat etmesinden sonra Peygamber Efendimiz'e hakaret etmek için soyu kesik olan anlamında ebter ifadesini kullanıyorlardı. Tabi Mekke müşrikleri ahirete inanmıyordu. Hesap gününe inanmıyordu. Dolayısıyla onların bakış açısıyla, dünyevi bakış açısıyla erkek çocuğunun olmaması bir insan için bir eksiklikti. Onun neslinin devam etmemesi demekti. Oysa biyolojik açıdan insan neslinin devam etmemesi Rabbimiz katında bir eksiklik değildir. Ayrıca Hazreti Peygamber Efendimizin soyu Hazreti Fatıma annemiz üzerinden devam etmiştir. Ama tabii Mekkeli müşrikler soyun sadece erkek çocuğu üzerinden devam edeceğine inandıkları için e, bunu da görmezden geliyorlardı. Değerli kardeşlerim, asıl kesiklik, asıl insanın soyunun devam etmemesi hayırdan kesik olmasıyla olur. Asıl sıkıntı buradadır. Hayırdan kesik olmaktadır. Allah'ın rızasından kesik olmaktadır. Yani hayrı ve Allah'ın rızasını kazanamamak bir insan için büyük bir eksikliktir. Biz bugün beş vakit okunan ezanımızda, beş vakit kıldığımız namazlarımızda ve getirmiş olduğumuz salavatlarımızda Peygamber Efendimizin adını anıyoruz. Ona saygımızı, hürmetimizi gösteriyoruz. Ve bizler kendimizi Peygamber Efendimizin manevi evlatları olarak görüyoruz. Peki Peygamber Efendimiz'e soyu kesik diye hakaret edenler, Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, As bin Vailler bugün nerede? Onların soyları nerede?
Peki onlar bugün nasıl anılıyor? Nasıl hatırlanıyor? Onlar bugün zalimlikleriyle hatırlanıyor. Onlar bugün şerleriyle, kötülükleriyle hatırlanıyor. İşte asıl soyun kesik olması budur kıymetli kardeşlerim. Peki kıymetli kardeşlerim, Kevser suresinden hangi mesajları alabiliriz? Veyahut da almalıyız? Öncelikle ibadetlerimizi yalnız ve yalnız Rabbimizin rızasını kazanmak için yapmamız gerektiği mesajını almalıyız. Bismillah, fesalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar ve Rabbin için kurban kes. Alabileceğimiz diğer mesajlar da asıl soyu kesik olmanın hayırdan, hayırla anılmaktan mahrum olmak olduğu, asıl makamsızlığın Allah'ın katında bir yere sahip olamamak olduğu, asıl fakirliğin Allah'ın rızasını kazanamamak olduğu mesajlarını alabiliriz. Rabbim rızasını kazanan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.